Duyuyordu. Her sayfa zamanın kapısını açıyordu. Bir sayfayı çevirdi ve bir anda kendini dev dinozorların arasında buldu. Küçük bir yavru dinozor ağlıyordu. Zeki, Dino'ya annesini bulmak için yardım sözü verdi. Birlikte yapacakları bir macera başlıyordu. Derken Atlas'ın bir başka sayfasına geçtiler ve kendilerini şatolarla dolu bir orta çağda buldular. Şövalye Kaan, kralın tacını kaybetmişti. Zeki ve Dino, Şövalye Kaan'a tacı bulmasında yardım etmeye karar verdiler. Atlas bir kez daha parladı ve uzay gemilerinin uçuştuğu yüksek binalarla dolu geleceğe ışınlandılar. Orada kaybolmuş bir robot olan Rona'ya rastladılar. Robot Rona görevini unuttuğu için üzgündü. Zeki ve arkadaşları Rona'nın hafızasını geri getirmek için birlikte çalışarak bilgisayar kodlarını incelediler. Rona'nın hafızası geri geldiğinde Dino annesini buldu. Tacı yerine kondu ve herkes doğruyu söylemenin gücünü anladı. Zeki ve arkadaşları öğrendikleri değerli derslerle kendi zamanlarına döndüler. Her yolculuk bir bilgelikti.